Onun için ne yapmamız lazım?
İşte bu sıkıntı. Bunun için ne yapmamız lazım?
Erken kalkan erken yol alırmış. Bunu da söylemek isterim.
Oha.
Bunun için kalkmayacak mıyız acaba?
Bayonet gibi ha.
Çok eğrelti durmuyor mu abi? Sanki bu eline yakışmıyormuş gibi.
Elbet bir gün kalkmayacağız zaten.
Güzel tutuyor ama böyle.
Doğru diyor.
Fena değil yani. Aya.
Çekişi güzel bence, çekişi.
Bıçak normal bıçak olmasaymış iyiymiş ya.
Bu ne oğlum?
Yani burada çok önemli.
Ha siktir lan, bu fan edit falan oğlum, böyle bir şey yok.
Anlat falan. Yok abi, Valorant kendi hesabından
Doğru abi bu arada.
Gerçek bu.
paylaş.
Official.
Nasıl yani kanka?
Bildiğin official abi.
Bayağı official abi.
Hatta önünde çıkan böyle radar var ya, o da adamları gösteriyor önünde adam varsa.
Mesela smoke içindeyken acaba adamı görür mü?
Yok hayır, bozuluyor böyle ekran.
Pay to win abi. Pay to win.
Şey oluyor.
Bir şey söyleyeceğim, bu bayağı yardımcı oluyor o zaman yani. Çünkü mesela radarda göremediğin adamı orada görebilirsin, sol üstteki radarda. Bazen hani ekranın köşesinde falan oluyor ya.
Yok be abi, onu salladım ben. Yok öyle bir şey.
Adamları gösterdiği kesin değil mi?
Yok mu?
Yok. <laughs> Öyle bir şey yoktur büyük.
Evet, pay to win'e girer lan. Bence de öyle bir şey yoktur.
Ya böyle bir şeyi asla yapmaz bence de Riot.
Asla.
Ama baksana map'i bayağı gösteriyor.
Mal mısın Şizo?
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ananı s**eyim seni.
Gene de bence bu olmamalı. Şu olay. Ya map'i göstermesi bile yanlış. Veya ne bileyim bunu Battle Pass'e falan vermeleri lazım. Battle Pass bile değil. Direkt vermeleri lazım bunu herkese. Buyurun forum abi. Foruma.
Abi herkese verseler de herkesin bunu oynaması gerekiyor o zaman da ya.
Map'ten çeker veriyi ya pay to win'e. Neden biliyor musun? Çünkü olay şu. Valorant oynarken direkt merkeze fokus oluyorsun ya. Sol üstte kalıyor map. Bazen sağ alt köşede mesela adam çıkıyor ve o adam map'te gösteriyor aslında ama bazen görmüyorsun, odak olmuyorsun. Ama bu silahla, bu silah skiniyle direkt görebilirsin abi o adamı. Hayır onu da geçtim, adamı görmeyi geçtim. Bazen yürürken sol üstte bakıyorsun ya, map'e bakıyorsun. Ya o map'i şematik olarak gösteriyor sana ve bir şekilde yardımcı oluyor. Ya çok küçük bir yardım. Ama bu yardım bile bilmiyorum ya.
Abi bence orada göstermez şeyi bu arada.
Hayır adamı göstermişsin tamam ama map yardımı var.
Abi map'i zaten biliyorsun düşündüğünde. Yani ne yapacaksın?
Bilmeyen var abi.
Şuradan
Yani bilmeyen
abi bilmeyen ya bir hayır sanmıyorum. Bence çok büyük etken değil bu arada. Sol yukarıdan map'i görmek çok daha worth bu arada.
soru geliyor. İki tane bilmeyen oyuncu karşı karşıya geliyor. Birinde bu skin var.
Evet.
Diğerinde yok hiçbir şey.
Evet. Hı hı.
Ve o adam o skinli Phantom'dan görebiliyor aslında nerede olduğunu, nereye gideceğini.
Map'te. Biraz ayıkabiliyor. Ya ufak da olsa bir yardım olmuyor mu bu sence?
Ama tamam da abi map'e bakınca da görebiliyor ya nereye gideceğini.
Tamam işte kafasını sol üste çevirmeden bakıyor işte o da bir yerde. Direkt cross'a bakarken map'e bakabiliyor. Hemen altında ya.
Ya ben bilmiyorum, belki <clears throat> FPS alışkanlığından söylüyorum. Genelde hep sol yukarıda ya da sağ yukarıda olur ya map'ler. Hani benim gözüm zaten direkt insta o taraflara kayıyor. Hani sol alta doğru gider mi gözüm bilmiyorum. Tabii sen ikisi de bilmeyen oyuncu dediğin için bilemem abi.
Ya pro play'de de düşünme, casual play'de düşün. Öyle söyleyeyim. Bence casual oyuncu için bir tık avantaj.
Bir tık öne geçirebilir, evet.
Bir tık avantaj yani.
Bir tık geçirebilir, evet.
Ve olmaması lazım.
Ama mesela bazı operatörlerde şey var operatör skinlerinde. Bu line'ları abi bazısının çok şeffaf, bazısının çok mesela kalın oluyor. Ben CS'den alışkanlık.
Skinler de olaya giriyor. Pardon Sami. Skinler de olaya giriyor. Daha iyi vuruluyor sonuçta. Alakası yok. O tamam psikolojik abi. Hiç alakası yok hem de. Aynı şey değil yani. Pardon, çok özür dilerim Sami. Buyur.
Estağfurullah abi. Bazı skinlerde AWP'nin line'ları da böyle daha kalın, bazılarında daha şeffaf.
Evet. Evet.
Mesela ben ondan dolayı şeyi kullanıyorum.
Katılıyorum buna da.
Kökeni kullanıyorum. Ben çünkü CS'den alışkanlığım kalın şey oynuyordum. <clears throat> Line oynuyordum şeyi, AWP'yi.
Sever. Kalın sever. Mermin aynı gidiyor kanka. Yani çok ufak dediğim gibi zaten. Çok tartışılacak bir şey. Yani ilginç geldi bana.